Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Layer Zero ekosistemindeki CEDRO Finance testnetine katılacağız ve aynı zamanda da Layer Zero'da köprüleme işlemleri yapacağız. Yani testnet ağında hem Layer Zero'dan airdrop ihtimalini değerlendireceğiz hem de Cedro Finance'ın kendi airdrop ihtimalini değerlendireceğiz. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Yukarıda o kadar site olduğuna bakmayın. Bu kadar uzun sürmeyecek, haberiniz olsun. Burada size anlattığım tüm sitelerin linklerini açıklamalar kısmına bıraktım. Açıklamalar kısmından sırasıyla zaten oradan anlarsınız, zaten orada açıklamasını da yazarım, sitenin açıklamasını. Oradan benim yaptığım gibi işlemlerle bu testnetlere katılıp airdrop'tan pay alma ihtimalini değerlendirebilirsiniz. Öncelikle bize bir METAMASK cüzdan adresi lazım. Size ben direkt şuranın linkini veririm. Bakayım. Aynen buranın linkini veririm. Chrome'dan kaldır yerine Chrome ekle yazar. Hiç METAMASK olmayanlar Chrome ekleye tıklarlar. Daha sonra yapboz parçasına METAMASK kısmı gelir. Hiç cüzdan olmayanlar Create a New Wallet kısmı çıkar buradan. Oradan kendi cüzdan oluşturması lazım. Şifresini belirleyip 12 kelimelik güvenlik kodu oluyor. Onu saklasınlar. O cüzdanınızın sigortası. Onu bir yere saklayın. Onu sakın kaybetmeyin. Çünkü airdrop gelirse bu cüzdan adresinize gelecek. O yüzden o cüzdana erişim çok önemli. Zaten bir cüzdanı olanlar da o cüzdanında işlem yapanlar, hani o cüzdanında para olanlar da o cüzdanı bağlamak istemiyorlarsa gelsinler MetaMask'ine hesap oluştur desinler. Ben zaten oluşturduğum için bir daha oluşturmayacağım. Buraya Cedro Layer Zero yazsınlar mesela. Bu ağ üzerinden yapsınlar şimdi yapacağımız testnet işlemlerini. Ben gördüğünüz gibi Layer Zero Cedro diye bir cüzdan oluşturdum kendime şu an en altta. Daha sonra burada yapmanız gereken bir diğer şey, ayarlar kısmına gelip gelişmişe gelip, genelde miydi? Gelişmiş değil, doğru. Test ağlarını göster sizde kapalı olur. Açığa getireceksiniz onu. Daha sonra burada sizin Goerli test ağınız açık olacak. Ama bize şu anda gereken test ağları Fantom test ağı, Fantom testnet ağı, daha sonra Mumbai test ağı ve Fuji test ağı. Mumbai ve Fuji test ağı. Bunları nasıl ekleyeceksiniz? Yine açıklamalar kısmına Chainlist linklerini bıraktım. Buraya cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra Add to MetaMask diyorsunuz buradan. Ben de zaten bağlı olduğu için hiçbir işlem olmadı. Cüzdanınıza onay kodu gelecek. Onaylayacaksınız. Sonra cüzdanınıza Mumbai test ağı eklenecek. Bu Polygon'un, Matic'in bir test ağı. Daha sonra Avalanche'ın Fuji test ağı için yine aynı şey yapacaksınız. Açıklama kısmından tıkladıktan sonra benim zaten var. Şu an hiçbir değişiklik olmayacak o yüzden. Şu an test ağını değiştiriyor bende. Siz buna tıkladığınızda test ağını ekleyecek. Daha sonra Fantom test ağı. Bu şekilde ekliyorsunuz. Bunların faucet kısmına direkt Cedro'nun yine direkt şeye geçelim. Testnet sayfasına gelin siz de şu an. Açıklama kısmına bıraktım testnet sayfasına. Buradan arkadaşlar direkt faucetleri, Fantom cüzdanlarını mesela şey yapacağız. Anlatamadım. AVAX, Fantom ve Matic'te işlem yapmak için gaz ücretlerini ödemek için test tokenlerine ihtiyacımız var. Buradan bizi direkt Gördüğünüz gibi Polygon test faucet kısmına, Fantom faucet kısmına ve AVAX faucet kısmına yönlendiriyor. Ama arkadaşlar, şöyle bir şey var. Ben size aşağıya Mumbai faucet'i bıraktım. Polygon faucet arkadaşlar, Mumbai ağına test matiklerini yollamıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle tıkladığınız diyelim mesela. Zaten hepsinin kodu aynı. Buraya attığınızda sizin cüzdanınızda test matikleri gelmiyor. Haberiniz olsun. O yüzden Mumbai test ağından matiklerinizi şu şekilde claim etmeniz lazım. Ben bugün ettiğim için 24 saat içinde bir daha edemiyorum. Buradan bir kere alırsınız, o yeterli olur. Daha sonra Fantom'a yine aynı şekilde buraya yazarsınız. Ben robot değilim dersiniz. Ben zaten aldığım için yine hata verdi. Daha sonra AVAX'a gelirsiniz. Aynı şekilde Request to AVAX yazar. Bunu da ben aldığım için vermedi. Buradan 3 faucet'ten de gaz ücretlerini ödemek için ilk önce bunları bir claim edin. Daha sonra gelin buraya arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğünüz gibi test AVAX add to wallet. Şöyle ağı değiştirsin ilk önce. Bunların hepsini eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Cüzdanınıza test AVAX'ı ekliyorsunuz şu şekilde. Benim zaten var. Bunların hepsini add to wallet yazanları add to wallet yapıyorsunuz. Yanında get olanları mesela add to wallet yaptım ya. Sonra get'e tıklıyorsunuz. Test USDC'sini alıyorsunuz 1000 tane mesela. Test Fantom'unu alıyorsunuz yine 1000 tane. O şekilde get olanların hepsini tıklıyorsunuz. Yani burada cüzdanınıza gelen onayları onaylıyorsunuz. Daha sonra cüzdanınız şu şekilde gözükmesi lazım. Cüzdanınız en son şu halde olacak. Avalanche Fuji ağındayken şu halde olması lazım cüzdanınızın. Daha sonra Fantom test ağındayken bu halde olması lazım. Daha sonra Mumbai testi neredeydi? Mumbai test ağındayken de bu şekilde olması lazım. Haberiniz olsun. Cüzdanlarınızı bu şekilde olması lazım. Bunların hepsini tamamladıktan sonra daha sonra arkadaşlar ilk testimizi tamamladık. Faucet kısmı da bir testtir aslında. Daha sonra siz dashboard'da olursunuz. Bu kısımda olursunuz. Market kısmına geliyorsunuz. Burada işlemler birazcık yavaş işlediği için ben şöyle göstereceğim ama işlemin tamamını gösteremeyeceğim size, haberiniz olsun. Buraya geldiniz mesela test USDC'sine geldiniz. Yukarıdan A seçmeniz gerekiyor bu arada. Şu A'ya dokunmayın. Buradan A seçeceksiniz. İlk başta Fantom'a gelin. Buradan test USDC'sine detayla tıklayın. Şurada supply kısmına tıklayın. Switch deyin. Ağı değiştirsin. Yukarıdan kendi kendine ağı değiştiriyor zaten. Oraya hiç dokunmanıza gerek yok. Daha sonra tekrar supply deyin. Enable deyin. Cüzdanınız onay gelsin. Onaylayın. Bekliyoruz. Test ağları biraz yavaş çalışabiliyor. Özellikle Supply'nin şimdi onaylandı. Şimdi göstereceğim yer birazcık daha ağır çalışıyor hatta. Şöyle 10 test USDC'sini supply yapalım. Zaten şurada ne kadar olduğu da yazıyor. 1000 tane test USDC'm varmış. Ben diyelim ki hadi diyelim 100 tanesini yapayım.
Supply'e tıkladım. Cüzdanım onay gelecek şimdi. Onayladım. Burası arkadaşlar, burasının dolması bir 10 dakikaya kadar sürebiliyor. O yüzden ben burayı bekletmeyeceğim. Zaten video başında yapmıştım supply kısmını. O yüzden siz bunu beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra burası kapanmıyor arkadaşlar. Buranın kapanmasını beklemeyin. %100'e geldikten sonra şöyle göstereyim. Nasıl hani onaylandığını tam olarak anlarsınız. Zaten aşağıdan bildirim gelir ama tam olarak emin olmak için buraya geldiniz, başka bir sekme açıp dashboard'a tıkladınız. Aşağıya geldiğinizde mesela burası supply kısmı. Supply kısmında açtığınız işlemler burada gözüküyor. Mesela test FTM ile açmıştım. Gördüğünüz gibi burada işlemim var benim. Yani siz orada işleminizi tamamlandığını burada test FTM açılırsa göreceksiniz. Daha sonra borrow yaptığımızda da borrow'un tamamlandığını yine burada FTM ile yaptıysanız ya da AVAX ile yaptıysanız burada görebileceksiniz. Haberiniz olsun. Buradan kontrol edebilirsiniz. Yani ben şu an beklemeyeceğim. Daha sonra arkadaşlar burada borrow kısmını deniyorsunuz. O bittikten sonra switch diyelim, A değiştirsin. Bir de borrow'da işlem açalım. Şu şekilde A değiştirdi. Daha sonra buradan mesela kaç tane varmış? Şöyle bir tane olsun. Bir tane yazalım. Borrow'a tıklayalım. Gas balance diyor. Ne alaka? Phantom testnet. Şu şekilde altı değiştiriyorsunuz. Avalanche'da kalmış. Şu şekilde buranın da tamamlanmasını bekliyorsunuz. Ben yine burayı da kapatacağım. Yaklaşık bir gördüğünüz gibi 9 dakika yazıyor. 10 dakikaya kadar sürebiliyor burası. Haberiniz olsun. Yine bunu dediğim gibi arkadaşlar dashboard kısmından buradan kontrol edebilirsiniz. Benim onaylandı hemen bu arada. Buraya farklı bir şekilde açıldı zaten gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Test USDC ile mi yapmıştık biz? Tamam, test Phantom ile yaptık diyelim. Az önce şu an hatırlamıyorum. Bir an aklımdan çıktı. Daha sonra test USDC ile yapın aynı işlemleri. Buraya gelin. Yine supply kısmını switch edelim. A değiştirelim. Göstereyim bir tur daha. Buraya gelin mesela. Şurayı 10 yapın. Supply'e basın. Cüzdanınıza onay kodu gelsin. Yani ikisini birden böyle olsun. Sonra borrow yapın arkadaşlar. Aynı şekilde. Yani burada arkadaşlar hem test USDC kısmından yapıyorsunuz bu işlemleri, hem de test FTM kısmından bu işlemleri yapıyorsunuz. Daha sonra Avalanche testnet'i seçiyorsunuz. Yukarıdan test AVAX'a geliyorsunuz. Supply yapıyorsunuz. Ağı değiştirsin ilk önce. Daha sonra tekrar tıkladığınızda buraya bir miktar giriyorsunuz. Zaten şurada ne kadar balansınız olduğu da yazıyor. Şurada cüzdan onay kodu geldi yine. Bunu bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu onaylandıktan sonra tekrar borrow kısmına geliyoruz. Borrow kısmından da bir işlem açıyoruz. Şu şekilde böyle onaylanmazsa şuradan yazmak en güzeli bu arada. Bir yazalım. Olmadı.
Ha, gaz ücreti yetmiyor. Hemen şuradan Fuji Faucet yapalım. Birazcık da bulmaya çalışalım. Gerçi vermiyordu bana 24 saat, 24 saati geçtiğim için ama bir deneyelim tekrar. Vermedi arkadaşlar. Bunu siz deneyebilirsiniz. Hani farklı bir gün sonra, iki gün sonra alıp buradan bunları da yapabilirsiniz. Ben burada bir kere işlem yaptığım için iki kere işlem yaptım hatta Fuji ağından iki kere şey ödedim. Bir dakika, şuradan deneyelim madem. Şu ağı değiştirsem olur galiba. Ağı değiştiremiyoruz. Bakalım. Şöyle tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu işlem de açıldı. Daha sonra Borrow'a tıklayalım bir de. Borrow neden olmadı az önce, onu anlamadım. Deneyelim. Bu şekilde aşağıdaki ağı değiştiremiyoruz. Olsun. Şöyle buradan borrow işlemi ben bir daha açamıyorum. Gaz ücretin yetersiz diyor. Yani ertesi gün mesela Fuji Testnet, Fuji Faucet'ten test AVAX'ları aldığımda buradan yeniden işlem açabilirim. Ama arkadaşlar zaten ben bunu yapmıştım. Pozisyonlarımı açmıştım zaten. Pozisyon kapatmayı göstereceğim size. Test AVAX'ı yaptık. Test USDC'si yapalım bir de detayla gelip. Buradan yine supply ve borrow işlemlerini yapıyoruz. Şöyle switch diyelim. Buradan yine supply'nizi yapıyorsunuz. Şu şekilde. Cüzdanınıza onay geliyor. Gerçi bunu artık anlamışsınızdır. Hani bunu daha da göstermeyeyim. Daha sonra yapmanız gerekenler arkadaşlar, buradan dashboard kısmına geliyorsunuz. Az önce gösterdiğim dashboard kısmı. Şurayı kapatayım hatta. Dashboard kısmına geldiniz. Burada açtığınız işlemler gözüküyor. Burası supply olarak açtığınız işlemler. Burası da borrow olarak açtığınız işlemler gözüküyor. Buradan supply diyerek işlemlerinize ekstra ekleme yapabilirsiniz. Withdraw diyerek çekme işlemi yapabilirsiniz. Hem supply yapın arkadaşlar, denemiş olun. Testnet ağındayız çünkü her şeyi denemeniz gerekiyor. Hem de withdraw yapın, çekmeyi deneyin. Ben şu an bir withdraw deneyeyim. Büyük ihtimalle işlem uzun sürecek. Hani şu şekilde yapıldığını görün diye gösteriyorum şu anda. Buradan ne kadarını seçsin mesela? 110. Evet, gaz balansını ödeyemiyoruz. Çok iyi. Fantom ağına geçelim. Fantom'da öderiz. Şu şekilde withdraw atalım. Bunun da olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben şu an kapatacağım. Bu uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi 9 dakika diyor. Daha sonra buradan işlem kaybolduğunda bunu da tamamlamış oluyorsunuz. Buradaki her şeyi withdraw edip ya da supply ile ekleme yapabilirsiniz. Daha sonra borrow'a gelip buradan repay etmeniz gerekiyor. Borrow'la ekleme yapıyorsunuz. Daha sonra repay ile de kapatıyorsunuz işleminizi. Repay'e basalım. Kapatabilecek miyiz? Avalanche testnet ağında şu an kapatamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü gas fee'm yoktu.
Oldu arkadaşlar. Gas fee'si yetti bu sefer bunu yapmak için. Burada da gördüğünüz gibi 9 dakika yazıyor. Bunu da beklemeniz gerekiyor. %100'e geliyor. Sonra onaylandığını nereden anlarsınız? Yine farklı bir sekme açıp buradan işlem kaybolduğunda onaylandığını anlarsınız. Burayı da kapatabilirsiniz. Zaten işte onay geldi gördüğünüz gibi. Şöyle bir yenileyim sayfaya bakalım. Kayboldu mu? Yoksa birazcık daha mı beklemem gerekiyordu orada? Şu şekilde baktığımızda hiçbir şey anlamadım. Dur. Hepsini şey yapmadık ki. Hepsini repay etmediğim için de olabilir o. Yani neyse, burada işte yapmanız gerekenler repay etmeyi denemek. Şuradan withdraw etmeyi denemek. Daha sonra Cedro bu siteyle işimiz bitiyor arkadaşlar. Daha sonra nereyle işimiz var? Hemen şuraya açayım. Discord arkadaşlar. Discord'a katılmamız gerekiyor. Discord'da OG rolü almaya çalışacağız ve işlem yaptığımızı Discord sunucusuna atmamız gerekiyor. Yaptığımız işlemlerin kanıtı olarak. Şöyle feedback kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buraya girdiğinizde şuradan birkaç tanesine tıklayıp, pardon buradan değil. Yukarıda verify kısmı oluyor. Verify kısmını tamamlamanız gerekiyor. Verify zaten çok kolay. Şu an onu anlatmaya uğraşmayayım. Feedback kısmına geliyorsunuz. Buraya ne yapmanız gerekiyor şimdi? Cedro'ya geldiniz. Şuradan yaptığınız işlemleri açtınız. Burada sizin işlem geçmişiniz gözüküyor arkadaşlar. Bunu mesela şöyle gözükecek şekilde print screen alayım ben. Ekran görüntüsü aldım. Daha sonra buraya geldim. Bir dosya yükle dedim. Şu an bu yaptığım işlemleri belki siz görmüyor olabilirsiniz. Şöyle daha sonra bu resmi yükledim. Bir de cüzdan kodumu yükleyeyim. Hangi cüzdanla yaptığımı da anlasınlar. Herkes öyle yapmış zaten gördüğünüz gibi. Şöyle cüzdanı da girdim. Bu şekilde feedback'imi gönderdim. Yani katıldığımı Discord'dan adamlara bildirmiş oldum. Haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar bu Discord linkini de aşağı bıraktım açıklamalar kısmına. Daha sonra buradan OG rol almak için başvuru yapıyoruz. Bunun için yapmamız gerekenler de bunu da açıklama kısmına bıraktım bu arada. Tweet linkine gidiyorsunuz. Bu tweet linkine. Twitter'ını takip ediyorsunuz ilk önce. Siz aynı zamanda Layer Zero Labs'ı da takip edin. Daha sonra beğenin tweet'i, retweetleyin. Yorumlar kısmına 3 arkadaşınızı etiketleyerek şöyle bir yorum bırakın. Daha sonra tweet alıntıla kısmına gelin. Aynı yorumu buraya yapıştırın. Tweetleyin, görüntüleyin. Buradan linkini alın. Bu linki buraya yapıştırın. Daha sonra Discord kullanıcı adınızı da şöyle alabilirsiniz. Şuradan kopyaladığınızda gördüğünüz gibi orada sadece Semih yazıyordu ama buraya geldiğinde şöyle tam hali yazacak. Buraya da METAMASK adresinizi yine cüzdanınızdan alıp yapıştırabilirsiniz. Gönder dediğinizde başvurunuz tamamlanmış oluyor. Burada arkadaşlar Crew kısmı var. Bir de Cedro'nun bir de Crew kısmı var. Buraya Discord'unuzla ya da cüzdanınızla bağlanabilirsiniz. Ben Discord'umla bağlandım. Cüzdanım da bağlıymış bu arada. Ama bu başka bir cüzdanım. Daha önce çok Crew'den işlemler yapmıştık. Başka testnetlerin işlemlerini. Bu sefer Cedro'nunkini yapacağız. Discord'um da bağlı bu arada buraya. Burada yapmamız gerekenler işlemleri zaten çok kolay arkadaşlar. Şuraya Twitter'da Cedro'yu takip et diyor. Twitter'a bağlan diyelim. Bu arada Discord'da işim bitti. Kapatayım, ses gelmesin. Şöyle Twitter'ımı bağlıyorum ilk önce Crew'e.
Daha sonra follow diyor. Takip etmeye gidiyorum. Zaten takip ediyormuşum ben daha önceden. Daha sonra claim reward dediğimde 50 XP'mi aldım. Şu yandaki artışı göreceksiniz zaten. Şu yandaki artışı gördünüz zaten. Discord kapanır mısın? Daha sonra buradan aldığınız XP'ler arkadaşlar Discord'daki levelinizi de yükseltiyor ve OG rol almanıza da yardımcı oluyor burada, haberiniz olsun. Daha sonra CEDRO Telegram kanalına şu şekilde claim reward diyorsunuz. Hiç katılmanıza gerek yok. Daha sonra Twitter'ını like'la, retweetle, şöyle reply'e gidelim. Şöyle bir şey yazalım mesela. Daha sonra gelelim. Like'laya gidelim. Burada zaten yapacağınız şeyleri İngilizce bir şekilde anlatıyor. Anlatmasa bile zaten gördüğünüzde anlayabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Kolay yani yapması. Şöyle geldiğinizde bakalım kabul edecek mi? Claim Reward'a bastım. Üçünü de tamamladıktan sonra 70 XP gelecek. Yandan artışını görürsünüz. Kabul etmedi. Tweet not retweeted. Not retweet demedi. Şöyle baktığımızda not retweet falan değil. Retweet. Şöyle tekrar tıklayalım. Siz bunları yaparsınız arkadaşlar. Şu an bunu da bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi onaylandı. Bunu da linkini açıklama kısmına bıraktım. Şimdi Layer Zero'nun kendi testnetine katılalım. Layer Zero ekosisteminin kendi testneti. Buraya arkadaşlar yine aynı cüzdanınızı buraya bağlayabilirsiniz. Ben Discord'dan çıkmadım mı ya? Ya şurada şurada. Heh. Discord'unuz da buraya bağlandınız. Fuji ağında olun arkadaşlar. İsterseniz buraya Fuji ağı ve Ethereum ağı lazım. Goerli ağı zaten cüzdanınıza eklidir. Goerli Faucet yazalım şuraya. Gerçi şuradan da gideceğiz zaten. Hiç bunu atmam size. Bu sayfaya geldiniz arkadaşlar. Cüzdanınızı bağladınız. Şimdi bize buradan Faucet USDC lazım. Buraya geldiniz. Ben bugün aldığım için bana vermeyecek. Büyük ihtimalle hata verecek. Buradan cüzdan kodunu aldın. Buraya yapıştırdın. Ben robot değilim dedin. Şöyle işaretleyelim ananasları. Submit'e bastığında cüzdanına 10 tane şey yolluyor. Bak bana da verdi galiba şu anda. Cüzdana 10 USDC yolluyor. Haberiniz olsun. Daha sonra USDC ile ne yapacağınızı göstereceğim birazdan. Şu anda hata verdi. Şimdilik. Gördüğünüz gibi geldi. 10 USDC'm vardı. 20 oldu. Daha sonra Faucet ETH'ye gelelim. Bu direkt Goerli Faucet'e yönlendiriyor zaten sizi. Buraya yine cüzdan kodunuzu yazıyorsunuz. Send MT diyorsunuz. Ben bugün aldığım için hata verdi, size gönderecektir ama. Daha sonra zaten Faucet Avax'tan daha demin aldığımız için aynı cüzdana buradan almanıza gerek yok. Burada yapacağımız işlem çok basit. Yukarıya Goerli aldınız, aşağıya Fuji'yi aldınız. Aşağıya USDC'ye mesela ilk başta Avalanche alalım. Avalanche'daymış benim USDC'ler. 10 USDC'yi transfer edeyim. Köprüleme işlemi yapıyoruz şu anda.
Şu şekilde onayla diyelim. 10 USDC Fuji ağından şu an Goerli ağına, Ethereum test ağına yolluyoruz. Daha sonra arkadaşlar tam tersi işlem yapacağız. Bu testnette katılmış olacağız. Videoyu da bitireceğim. 20 dakika oldu şimdiden zaten. Gördüğünüz gibi onay geldi. Şimdi yukarıya Goerli'yi aldık. Aşağıya Fuji'yi aldık. Ve şu an balansı işlemedi ama. Birazdan işler. İşledi galiba. Yok. Şu yukarıya Fuji'yi alalım. Aşağıya Goerli'yi alalım. Yukarıya şimdi Goerli'yi alalım. Bu şekilde birazcık işlemesi arkadaşlar. Cüzdanınıza geçmesi birazcık uzun sürebiliyor. Dediğim gibi. Keşke kısa sürsen de videoyu kapatsak. Arkadaşlar burada yapmanız gerekenler zaten birazcık Goerli'm olduğu için. Aşağıya Avalanche aldınız. Benim şu anda 0.08'im var. Siz de olana göre bir rakam girersiniz. Ben 0.04'ünü yollamak istiyorum şu an. Şu anda Goerli Tesla'dan Avalanche Fuji Tesla'na o USDC'lerimi yolluyorum. Videoyu da kapatayım arkadaşlar. Burada onay kodu gelir zaten. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Burada dediğim her şeyi harfi harfine yapın arkadaşlar. Biraz detaylı anlattım. Videoda uzun sürdü zaten. Yapacağınız işlemler aslında çok basit. Hani benim çektiğim videodan bile kısa sürede yapabileceğiniz işlemler. CEDRO Finance'ın testnetine katıldık ve Layer Zero'nun kendi testnetine katıldık. CEDRO zaten Layer Zero üzerine, Layer Zero ekosisteminde kurulmuş bir ne derler ona? Finans sitesi. Öyle mi derler? Öyle bir şey arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Video beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve abone olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.